Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size bir sırdan bahsedeceğim. Ee, küçük çocukların oynadığı My Talking Tom Friends, yani hmm, yani My Tom'un arkadaşları diye bir oyun var arkadaşlar. Onların isimleri şöyle başlıyor. My Talking Angela, My Talking Hank, My Talking Ginger, My Talking Ben diye başlıyor arkadaşlar bu seri. Arkadaşlar, bu arada bunun şöyle bir sırrı var. Ee, mesela Angela'nın şeysi var. My Angela. Yani My Angela değil, normal Angela, yani eski sürümü var. Arkadaşlar, bu eski sürümü şöyle oluyor. Ee, eski sürümünde bir mod varmış. Ben öğrenmemiştim. Onu öğrendim. Yani şöyle bir ayarlar vermiş. Eğer normal sesiniz konuşuyorsunuz, şöyle bir taklit edebiliyor. Eğer çocuksanız çocuk seslerini yapabiliyor. Normal Angela'nın eski sürümünü. Bu arada onunla eğer onu insan sesi yapabiliyorsanız, yani başka bir mod yapabiliyorsanız sizin sorularınıza cevap verebiliyor arkadaşlar. Ve bu arada hani şu gözümüzde yansıma oluyor ya, onun şekillerinde şu an laptop bilgisayarımdan araştıramıyorum. Çünkü çöktü arkadaşlar. O yüzden gözünde şöyle bir yansıma oluyor Angela'nın. Gözü yansıyor yani. Öyle bir şey var arkadaşlar. Durum var. Ee, bu arada bunlar neyden başlıyor? My Talking Tom'dan, yani benim konuşan Tom'um. Bu hayvanlar aynı şey, bebek oyunları olur ya. Aynı o bebek oyunları gibi yapıyorlar arkadaşlar. Bu bebek oyunlar mesela yedirme, içme, tuvaletini yaptırma gibi, giydirme ve uyutma gibi aktiviteler oluşuyor ve şöyle bir bunun bu arkadaşların bir sürü oyunu var arkadaşlar. My Talking sayayım isterseniz size. My Talking French, My Talking Gold Run, yani altına koş Tom arkadaşlar. Tom kahraman. Başka My Talking Tom, My Talking Angela, My Talking Hank, My Talking Ginger, My Talking Ben diye bir sürü bir sürü isimleri var arkadaşlar bunun. Ee, sonra altı hani My Talking Tom Friends oluyor ya orada. Orada Ginger oluyor, Hank oluyor, Ben oluyor. Ee, Angela, Bek tavşan şey oluyor ya, tavşan burada. Oynayanlar bilir oyunu. Tavşan bek oluyor orada. Ve şey oluyor. Hmm, şey diyor. Ne oluyor? Ha, orada da Angela da oluyor arkadaşlar. Küçük Angela'nın büyük Angela var da şurada. O Angela'nın küçük hali arkadaşlar. Altına Koş Tom'da da aslında onlar var. Bu arkadaşlar arkadaşlar onun bir, bir sürü oyunları var. Mesela benim kardeşim oynuyor Yavuz. Tom'dan bir mesela bir bildirim geliyor. yedi içirme şeysinden geliyor. Mesela tuvaletim geldi. Direkt Tom'a koşuyor. Yani Tom'a bayım, bağımlı olmuşlar arkadaşlar. İşte böyle böyle bir oyunlar yapıyorlar arkadaşlar. Bu oyunlarda bazı şeylere soru verebiliyorlar. Ben şu anda My Talking Tom'un eski sürümü var galiba. Yok galiba. Ben sadece Angela'nın eski sürümü biliyorum arkadaşlar. Yani yani arkadaşlar Angela şöyle gözümüzde yansıma oluyor ya. Onun gözünde de bir yansıma oluyor. Bir videodan görmüştüm. O yansıyor gözü şöyle bizim yansıyor yani. Gözümüz yansıyor. Sonra işte böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardan olsun. Bir daha böyle sır videolar için şöyle bir şey yapacağım. Bas. Bildirim bildirimleri aç ve beğen arkadaşlar. Ve yorum yap arkadaşlar. Yorumları açamıyor, açamıyorum aslında. Hayır diyorum ama açılmıyor. Siz yazabilirsiniz ya da yazamazsınız. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çok yormayayım. Bay bay.